Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tuğberk. Kanalıma hoş geldiniz. Forager'ın devamındayız arkadaşlar da. Ne yapacağımı unuttum ben ya. 21 level olmak üzereyiz. Az kalmış. Tamam, o güzel. De ben ne yapıyordum ya? Bakın şuradan şunu şöyle aldık. Şunu kestik. Şunu da keselim. Sen öyle bir hayallere kapılma arkadaş. Seni alalım. Seni alalım. Seni şurada. Gel. Gel. What are you doing man? O tarafa geçmek istiyorum da bekle sen şimdi dur. Evet arkadaşlar. Hop. Yumurta, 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 yumurta. Ben yumurta... Oo, sen nereden çıktın ya? Ay yumurtasını alacağım. Şöyle yumurtaları aldık. Bu hacı abiye gidiyorduk. Bu hacı abiden buraya. Aha. Tamam, o zor birazcık. 4 yumurta. Bitti sayılır yumurtalar ya, bitmiş. Aynen. Bitti bitecek gibi. Burada neler vardı? Kristaller tamam. Altın, altın, altın 50 tane varmış zaten, verdik. Kristal yapacağız. Bu parşömeni bulacağız. Parşömen nereden bulunuyor ona bakarız o artık. O dert değil. Metal, metal 50 tane, o zor. Bunu yaparız. Bu da çok zor. Şunları yavaş yavaş yaparız da bu parşömenleri büyük ihtimal nasıl yapacağımızı daha bilmiyorum ama onlar güzel. Bir dakika lan, fosili ben buldum. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Güzel. Arkeolojide 3 tane şey lazım şimdi bize. Bunlar niye can az? Oğlum menzilin yetmiyor ki. Son 2 tane yumurta, sonra tavuklar katliamı yapacağım. Son bir adet yumurta, tavuklardan pişirmişim, hacı da çarşıya göndermişim diyeceğim sonra.
Ya bir tane yumurta vereceksiniz ha. Ne bu tantuni ya? Lan oğlum bir tane yumurta vereceksin diyorum. Delirtme beni bak. Oğlum bir tane lan. Size dokunmam. Sizin daha çok işiniz var. Beni süte boğacaksınız. Adam bir tane ne kaçıyorsun oğlum? Bir tane yumurta istedik ya. Sanki canını istedik. Allah Allah. İyi bunlar çalışsın dursun. Ya yeter artık, gir şuraya ya. Abo tak. Burası kalabalık. Ne bu tantuni oğlum? Abo neler neler çıktı kız. Altın yumurta çıktı. Bana altını değil normal. Enerjim azaldı. Enerji. Al. Al enerji. Al enerji. Bir daha bana enerjim azaldı deyip deyip durma, delirtme adamı. Abi kum yok ki elimde benim. Kristal görevini bitirsek kristal yapmam da. Bir girelim. Bir durumlara önce sıraya göre gidelim. Bakın mesela. Bunu yapmıyoruz. Buradan yumurtayı bitirdik. Süt ve kristal. Süt ve kristal oynayacağım. Aa, bir dakika. Burada bir sıkıntı çıkacak şimdi. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Biberimiz çıktı mı? Aynen. Şimdi biber tohumu alacağım. Gördüğünüz gibi 3 tane acı biberim var. Hatırlarsanız ne kadar biberle ilgili tarım yaparsak o kadar gelişmiştik. Daha doğrusu tarım üzerinden. Bakın cam istiyor. Cam da kum istiyor. Bu da kum istiyor. Ben diyorum ki önce kristali bitirelim. Tohum geldi. Evet. Bunu su olarak aldık. Tamam. Allah Allah. Bir dakika ya. Biber tohumu nerede? Dur, beceriler yanıyormuş. Bir dakika. Oo. Altın yumurta 500. Güzel. Ne yapacağız şimdi? Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Geldim hemen. Hemen hemen devam edeceğim. Bak şimdi sen niye öyle bir hata yaptın ki bana? Hani yani niye beni öyle bir sinir ediyorsun ki hemen? Kraliyet moraliyet şeysine meysine mi dönsem diye düşünmüyor değilim.
Burası bayağı dolmuş ya. Bizim metal durumumuz 2 tane değil mi? Bir dakika ya, becerilerimiz önemli şeylerde. Ticarette çantadan attığımız eşyalar falan filan, çizmeyle eldiven açıyor. Berk önemsiz demişti. Güç santrallerini açıyor. Bu ne? Deniz fenerlerini açar. Gece aydınlığı, bankaları açar. Banka ne olacak? Başlangıç parşömenleri. Parşömenleri açar. Yazı masalarını açar. %20 daha fazla XP kazan. Aslında bu mantıklı ama bu da lazım. Bu fiskiye filan lazım değil. Aşçılık, mühendis, peynir, şeker, tencere. Bunlar yemek yapımında o müzeye lazım olacak. Abi ben parşömeni açıyorum. Bilemedim şimdi, bir dakika. Balistayı açar. Balistik. Balistayı bir açalım. Olmuş. İyi, sol tarafı fulllemişik. Balisten aldık. Geniş kapsamlı bir şey aslında. Kastettiğim şey buydu işte. Bu kardeşimiz bakta kalmış. Heh, düzeldi. Evet, şimdi arkadaşlar çok fazla şeyi birden yapmaya kalktığım için beynim duruyor. Yalan yok. Kraliyet şeysi bize niye lazımdı? Bu kraliyetle ne yapılıyordu bize? Bakın bir dakika. Bu kraliyeti bir fabrikada kullanıyoruz. Balistaya ok lazım, tuğla lazım. Oku halledilir. Ok zaten bir tek sıkıntı şu anda.
Ne yapabiliriz? Kraliyet şeyleri neye lazım? Bir tek kraliyet kumaşı lazım buna. Bir de kristal. Acı biber 12 tane. Ana. Şunu şuraya attık. Şuraya geldik. Şunu aldık. Şunu ekelim be. Dediğim gibi 3 tane ile başladık. Şöyle suyu verelim hepsine. Bir ihtimal belki fazla düşerler. Biliyorsunuz tarım sektörü bayağı işe yarıyor. Suyu verdik vereceğimiz kadar. Buraya da bir tane bakalım yapabiliyoruz mu? Deniz seviyesi için. Evet, metallerimiz az. Bibercikler de 15 mi? Kaktüs mü diye bunu? Kaktüs iyi. Buraya lazım sonunda ya. Acı biber 2 tane. Hop, 4 tane acı biberim oldu. Bir tane çoğaldı. İyi, güzel. De ne alaka burada? Niye? Yaratıklar dönüyor ama. Şunu aldık. Anan. Şunu geri çağırın. O okun koyduğu yerler ve yaratık gezmiyor bile. Güzel. Güzel. İyi, bizim işimize gelir. Fazla yerde yaratık olmaması. Şöyle bir bakalım. Toprağı eşeleyeceğim bir yer var mı diye. Ok çıkarsa işte bir tane daha yapacağım, ondan da çıkarsa. Çıkmazsa yapmam arkadaşlar. Bu kadar basit. Altın külçesi verdik. Demire verdik. Haliyle kömür de lazım oluyor. Kömüre de şöyle verdik. Biberleri ekelim. Biberi kullanacağız. Kraliyet çeliği. Ondan sonra cıma orman şişe Yağ şişesi. Şu normal şişeyi yerine vererek zaten lazım olduğu kadar yapabildiğim kadar yapmam lazım. Öteki türlü gördüğünüz gibi fazlasıyla yer kaplıyor ve boşuna yer kaplamış oluyor. Şöyle gebertelim şunları. Süt alacaklarımı gebertmemeye çalışıyorum. Ve bir fazla gerek yok. Onlar da dursa da olur, durmasa da olur. Şöyle biberlerin tohumlarını ayarlayalım. Bir tane daha tohum üretebiliyoruz. Çok güzel. Şu kaktüsler işte bir tamamlansın. Kaktüslerle de işte işimizi hallederiz. Ve bunun haritası çok küçük olmuş. Çok güzel. Şöyle hemen aldık alacağımızı. Hemen buraya biber tohumu işleyelim. Çifte eşya geliyor bazen. Güzel oluyor da aslında önce yumurtayı alıp sonra mı öldürsek diyecektim. Bu yerde sıkıntı yok. Aynen. Biber tohumları burada. Şöyle alalım. Şöyle yapalım o zaman. Tak tak yapalım. Hemen çarı besleyelim.
Burası çok çabuk doluyor ya. Küçücük yer zaten. Evet. Hazır altınlar birikiyor. Şöyle altın külçelerini paraya çevirelim. Biz de artık faydalanmaya başlayalım. Biberler 2x 2x gelebiliyor. Şöyle dediğim gibi. Hop, gördüğünüz gibi bakın ne kadar güzel çoğalıyor. Çoğaltmayı böyle yapacağız. Böyle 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 böyle. Gerekli olan materyalleri tamamlarız. Müze tamamlarız, tamamlamasına da müzeden ne gelecek? Buranın şeyi yenilendi mi? Bakın. Bilge parşömeni. Param yok mesela. Param yoksa ne yapabilirim? Altın yumurta. Verdik müzeye, lazım değil diye düşünüyorum. Şöyle aldık. Çorba ve pancar tohumu. Pancar tohumuna gerek yok. Biber tohumu bize daha çok lazım. Şöyle ekmeye başlayalım. Yerler kaybolmadan derken yerler kaybolmaya başladı bile. Şöyle hemen. Allah kahretmesin, parşömeni bastık gençler. 3 yerine 4'e bastım ve parşömen gitti. Kraliyet kumaşı için gerekli olanlar. Birer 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 4 tane bundan. Tamam, 5 tane yapayım. Of ya, moral falan kalmadı ya. Of of. Bunun menzili nasıl güzeldir ya. Oğlum ya, o parşömen tekrar gelir mi acaba? Boşa gitti gibi hissediyorum şu an. Emekler falan komple boşa gitti.
Biberi sadece müzeye özel yapmayacağım arkadaşlar. Biber zor çıkıyor zaten. Büyük ihtimal daha fazla işlevselliği vardır. Büyücü parşömeni. Oh, wow, 2000 ne kadar istiyorsun sen ya? 4x şişede ölü baş güvesi. Topazlardan satsam 1, 2, 3 tane. Seni alsam direkt 4 adet. Ondan sonra gitsem müzeye versem olmaz mı ki? Şöyle. Olur. Ne parşömeni gitti bizden? Yapma be. Yapı parşömeni gitmiş olmazsın diyecekken gitti büyük ihtimal, aynen. Simya parşömeni için istiyor o parayı. O yüzden gerek yok. İlerleyen zamanlarda bakarız. Biber hızlı oluyor ya. Bu biber ne de yarıyordu ya? Ha, kazmayı yenileyeceğiz.
Biberi şöyle bir 70 tane yapınca bırakırız ya. Biraz metal de üretelim. Oo. Altın üret. Oba, slime kaynıyor ortalık. Paralar artık 175 daha değerli. Tamamdır, süper. Bizim de isteğimiz oydu zaten. Bu kadar slime'ın çıkması da sinir bozucu işte. Şöyle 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 yapalım. Bakın arkadaşlar, çiftlikle ne kadar hızlı bir şekilde itemlar çoğalıyor. Önemli olan işte o kısa bir sürelik süre zarfındaki sabır. Onu sabrettikten sonra gördüğünüz gibi geliyor. Şuraya şöyle dördünü, diğer dörtlüyü de aşağıya değil ya, şuraya koyuyoruz. Eşit olsun. Evet arkadaşlar, bakalım şöyle bir etrafa. O güzel kum çıkarttık. Şöyle bir daha bakalım. Atladığım bir şey var mı diye. Yok gibi, aynen. Şöyle besledik ve Evet arkadaşlar, bu videoluk bu kadar. Videoyu beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike atabilirsiniz. Kanala abone değilseniz abone ol butonundan abone olup zili açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.